Herkese merhaba. Yeniden Avrupa programıyla karşınızdayız. Programın Türkiye ayağında ben Barçın Yinanç, Brüksel ayağında Demir Murat Seyrek'le bu programda Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinde demokrasi meselesi üzerine biraz kafa yoralım istedik. Murat merhaba, nasılsın?
Merhaba Barçın, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Bu demokrasi meselesine girmeden önce son Avrupa Birliği zirvesinden yola çıkalım istiyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nin 24 Haziran'da yaptığı zirveden aslında Türkiye'ye çok büyük bir açılım çıkmadı. Ama öncesinde gene bir filmi biraz daha geriye sarmak istiyorum. Normal şartlarda Avrupa Birliği Türkiye'ye ne diyordu? Ey Türkiye, sen demokratik reformlarını yaptığın sürece, demokratik standartlarını bize yakınlaştırdığın sürece Avrupa Birliği üyelik müzakerelerinde o kadar ilerleme kat ederiz diye bakıyordu. Ancak özellikle 2016 darbe girişiminden sonra demokratikleşme alanında geriye gidiş daha da hızlandı. Ama onun üstüne bir başka şey daha oldu. O da Türkiye özellikle dış politikasında daha hani bazılarınca, özellikle de Avrupa Birliği ülkelerince saldırgan olarak nitelendirilen bazı adımlar attı. Özellikle Doğu Akdeniz'de karşısında büyümekte olan bir ittifak gördü. Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi, İsrail, Mısır ve Doğu Akdeniz'deki petrol, doğalgaz haklarının bir şekilde kendince elde edemeyeceğini düşünüp işte bölgeye petrol arama gemileri gönderdi. Bunların arkasına işte askeri gemilerini de taktı. Şimdi uzmanlar bu konuda tabii ikiye bölünüyorlar. Bazısı doğru diyorlar ama bazısı da kimi alanlara dönük iddialarının biraz maksimalist olduğunu söylüyorlar. Ancak her halükarda Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi üstüne Fransa'da böyle bir tepki gösterince Türkiye-AB ilişkilerindeki o koşulluluk dinamiği, demokrasi oradan kalktı ve dış politika yerleşti. Yani ne demeye başladılar? Ey Türkiye, sen Doğu Akdeniz'de daha sakin bir politika izlersen, işte Kafkaslar'da, Libya'da izlediğin çizgiyi bize daha yakınlaştırırsan daha iyi olur. Olmazsa yaptırım uygularız dediler. Eğer bizim çizgimize yakınlaşırsan hem yaptırım uygulamayız hem de sana bir pozitif gündem öneririz. İşte Gümrük Birliği'nin yenilenmesi, vize liberalizasyonu gibi. Bu zor bir kelime oldu bu bana. Ve gerçekten de baktığımızda son 6-8 aylık dönemde Türkiye tabii ciddi şekilde ekonomik krizlerle boğuşmaya başlayınca, özellikle de pandemi mevcut ekonomik şartları daha da zorlaştırınca Türkiye dış politikasında frene bastı. Yani bir anlamda Avrupa Birliği'nin yaptırım tehdidine boyun eğdi. Şimdi bu sakinliğe rağmen son Avrupa Birliği zirvesinde ne oldu? Tamam, yaptırımları askıda tuttular. Yani yaptırımları gündeme almadılar.
Ancak pozitif gündemle ilgili herhangi bir şey sunmadılar. Yani mesela Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusunda yeşil ışık yakmadılar. Göç anlaşmasının revizyonu söz konusuydu. Burada Türkiye'nin bazı talepleri vardı. Türkiye ne diyordu? Sadece parayı ver, karşılığında da göçmenleri durdur. Bu yeterli değil, başka unsurları da koyalım diyordu. Bu taleplerine de cevap alamadı Türkiye. Ben bunu 2 veya 3 maddeye bağlıyorum. Birincisi, Erdoğan Türkiye'sine güven duymuyor Avrupa Birliği başkentleri. Yani her an Erdoğan'ın öngörülebilir olmadığı için her an gene dış politikasında kendilerince istemedikleri bazı davranışlara gidebileceğine dair bir güven eksikliği var. İkincisi, demokrasi alanında hiçbir adım atmadı Ankara. Yani yapacağız, edeceğiz dedi. Bir takım planlar, programlar açıklanıyor. İşte yargı paketi gündeme geldi ama sonuç olarak bu paketlerin inandırıcılığı yok. Yani kamuoyu bile, Türk kamuoyu bile bu yargı paketinin ya da demokratik paketlerin gerçekten hayata geçeceğine dair inancı zayıf. Avrupa Birliği için de bu inanç geçerli. Ama bence bir üçüncü faktör daha var. O da bir şekilde Türkiye erken seçime girmemiş olsa da Avrupa Birliği'nin ben Türkiye namına bir erken seçim sürecine girdiğini, yani seçim aslında 2023'te zamanında yapılsa bile şimdilik bir bekle gör politikasına girdiğini düşünüyorum. Özellikle Erdoğan Türkiye'sine güven olmadığı için ona bir kredi açmama durumu var gibime geliyor. Yani biz Erdoğan'ın seçimlere giderken elini kuvvetlendirecek, özellikle de demokrasi konusunda adım atmazken onu elini daha kuvvetlendirecek adımlardan kaçınalım gibi bir politikası olduğunu düşünüyorum. Sen ne dersin Murat?
Ben hatta bu politikaya bir de isim taktım. Ben bunu idare-i maslahat politikası diyorum biraz eski bir dille. Yani günü kurtarma, izleyicilerin anlayabileceği şekilde ilişkiler hani belki olması gerekenden çok çok uzakta ama bu şartlarda iyi kötü idare edecek, işte büyük krizlerden kaçınacak mümkünse, hani daha iyi bir noktaya gelinceye kadar, ilişkilerin canlanabileceği noktaya gelinceye kadar böyle idare etme. Tabii hani AB, hani Türkiye-AB ilişkilerinin gelinen noktada hani çok daha ileri bir seviyede olamayacağının farkında. Ama yani bir yandan da Türkiye de göz ardı edilebilecek bir ülke değil. Çünkü hani bu anlamda da hani çok daha sert politika uygulamalı diyenler de var mesela hem AB içerisinde hem Türkiye'de de. Ama işte Türkiye'de görmezden gelmek mümkün değil. Yani bu hataya düştü AB ve hani mülteci kriziyle başta Almanya olmak üzere aslında çok sert bir uyandırma servisi oldu bu mülteci krizi. Bir de tabii Türkiye'nin geldiği noktayla da bağlantılı. Çünkü Türkiye'yi görmezden gelirken Türkiye'nin geri gittiğini de fark etti Avrupa Birliği. Bu anlamda da hani tamamen bir görmezden gelme mümkün değil. Belki hani şu anda gelinen noktada işte sorunların derinleşmesini önlemek, işte kapıyı açık tutmak amaçlı olarak böyle bir politika uyguluyor. Bunun tabii bir de yerel seçimlerden sonra değişen başka bir algı boyutu oldu. Şöyle demeye başladılar, hani Türkiye'de bir şeyler değişebilirmiş. Yani AKP de kaybedebilirmiş algısı eklendi buna. Çünkü bu algı özellikle anayasa referandumu ve işte başkanlık sistemi sonrası hani AKP ne yapar ne eder kazanır. Artık Türkiye'de demokrasi kalmadı noktasına evrilmişti. Hem AB içerisinde hem işte Batı dünyasında ve hatta buradaki işte sözde Türkiye uzmanı diyebileceğimiz kişiler Türkiye'de demokrasi öldü. Hani Türkiye artık Rusya gibidir, Belarus gibidir. Buradan kolay kolay çıkamaz gibi bir noktadalardı ama yerel seçim bunun böyle olmadığını AB'ye hatırlatmış oldu. Yani Türkiye'de farklı değişik dinamikler olduğunu, Rusya'dan, Belarus'tan çok farklı ülke olduğunu, çok sorunlu da olsa bir demokrasi geçmişi olduğunu, uzun bir demokrasi geçmişi olduğunu hatırlatmış oldu. Tabii ilişkilerin hani bu şartlarda daha üst düzeye çıkamayacağı algısı hani bir sonraki seçimde muhalefet kazanabilir algısıyla da birleşince, ki bu algının Brüksel'de özellikle son aylarda çok güçlendiğini vurgulamak gerekiyor bence. Böyle bir politika ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman evet hani ilerleme sağlanan noktalar var ama hani çok gerçekten yapılması gereken bir nokta bu mesela mültecilere finansal yardım. Hani her iki taraf için de avantajlı olan ve hani mülteciler için de önemli olan bir doğrudan yardımdan bahsediyoruz. Ama tabiri caizse hani böyle çilekleri biraz daha eğer olası yeni bir hükümet olursa ona saklıyor da diyebiliriz. Hani bu şartlarda ortak çıkarlar doğrultusunda ilişkiler sürsün. Bunu yaparken de senin dediğin gibi hükümetin elini çok güçlendirmeyelim veya böyle bir algı oluşturmayalım. Çünkü böyle de bir baskı da var. Çünkü farklı nedenleri var bunun. Yani bir yandan AB diyoruz ama hani AB tek bir yapı değil. İçinde çok farklı aktörler var. Yani baktığımız zaman pek çok seçmenden ve özellikle işte liberal, sol ve yeşil partilerden bu yönde çok büyük baskı var. Yani hükümetin elini güçlendirecek Türkiye'de şeyler yapmayın diyorlar. İşte demokrasiyi ana merkeze oturtun diyor mesela Avrupa Parlamentosu özellikle. Bütün kurumlar da bu anlamda hani aynı noktada değil. Ve bu adımlar için hani demokrasi ve değerler anlamında adımlar atmak gerektiği de tabii vurgulanıyor. Özellikle Avrupa Parlamentosu tarafından ve pek çok ülke tarafından, özellikle demokrasi ve değerleri daha çok ön plana koyan işte Kuzey Avrupa ülkeleri tarafından. Hani senin dediğin gibi bir reformlar yapacağız mesajı veriliyor ama bu bir karşılık bulmuyor burada. Çünkü buna inanmıyor Brüksel. Yani hani yapacaksanız da yapın görelim diyor.
Yani
Hani Türkiye yaptım diyor ama hani bir sonucu olmuyor.
evet.
Ya da yapacağım diyor devamlı. Özellikle geçtiğimiz Aralık ayından beri. Hani bu şekilde bu noktaya geldik ama buradan daha ilerisine geçmek için bence hani demokrasi lazım, değerler lazım ve bu anlamda da biraz vurgu artıyor son dönemde. Bu da tesadüf değil bence.
Yani belki şöyle söyleyebiliriz, Avrupa Birliği Türkiye'nin bir gün demokratik rejime dönebileceğine dair umudunu kaybetmiş değil ama bunun belki mevcut iktidarla olmasından belki umudunu kaybetmiş diye özetleyebiliriz. Aslında bizim aradığımız sorunun cevabı şu: Acaba Avrupa Birliği gerçekten demokratik bir Türkiye'yi ister mi, arzular mı? Bunu da zaten işte Twitter aracılığıyla sorduk kendi hesaplarımızdan ve genelde gelen birkaç cevap aslında Avrupa Birliği'nin demokratik bir Türkiye'yi arzulamayacağı yönünde. Şimdi sen yıllardır Avrupa'dasın. Bu sorunun cevabını önce sana sorayım. Ondan sonra biz Türkiye'den nasıl görüyoruz onu aktarmaya çalışayım. Sence Avrupa Birliği demokratik bir Türkiye ister mi?
Hı hı.
Demokrasi talebinde samimi mi? Yoksa nasıl olsa bu Türkler demokratik olmazlar, biz en iyisi bunu söyleyelim, ne kadar gecikirse AB'ye üye olması o kadar da iyidir diye mi bakıyorlar?
Hı hı. Şimdi bence iki boyutu var. Yani Türkiye gerçekten demokratik bir ülke olabilir mi? <clears throat> Buna inanç çok yüksek düzeyde mi AB içerisinde dersen, belki bununla ilgili büyük şüpheler var. Ama ister mi noktasında bence cevap basit. Yani böyle akıl mantık çerçevesinde hareket eden tüm AB ülkeleri ve işte AB içerisindeki tüm farklı gruplar bence Türkiye'nin demokratik olmasını ister. Çünkü demokratik bir ülkeyle hem siyasi hem ekonomik hem sosyokültürel ilişkileri geliştirmek daha kolay. Yani elbette demokratik ülkeler arasında da sorunlar oluyor ama bunlar çok çok büyük oranda işte böyle hani sıcak çatışma noktasına gelmeden engellenen sorunlar oluyor. Bunun yanında ekonomik ilişkiler, yani insanlar buna genelde işte çıkar bazından baktıkları için ekonomi önemli. Ekonomik ilişkiler anlamında da hukukun üstünlüğü ilkesi çok önemli. Bağımsız yargının güçlü olması çok önemli. Öngörülebilirlik çok önemli ve bunların tamamı aslında demokrasiyle gelen etkenler. Yani bunun tek alternatifi Türkiye'yi ne bileyim ucuz işçi cenneti haline getirmek, işte Bangladeş yaratmak Türkiye'den büyük bir. Ama bu da hani çok bir alternatif değil, bence vizyonsuz bir politika. O anlamda hani ekonomik anlamda da bence tek alternatif AB tarafından bakınca daha demokratik Türkiye olur. Bilmiyorum sen nasıl görüyorsun özellikle ekonomik boyutu?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Avrupa Birliği'nin aslında ben gerçekten yatırım arayışında olduğunu düşünüyorum ve yakın coğrafyasına da yatırım yapmak istiyor. Aslına bakarsan Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası İçinde Türkiye'nin de olduğu Orta Asya bölgesinde en fazla krediyi aslında Türkiye'ye ve özellikle de yeşil enerji bazında açıyor. Neden? Çünkü Türkiye'nin Avrupa Birliği ile bir iş yapma pratiği var. Öteki ülkelere yeterince kredi açamıyor çünkü onların altyapısı yeterli değil, Avrupa Birliği ile iş yapma pratiği yeterli değil. Onun için de ne kadar Türkiye senin dediğin gibi öngörülebilir olursa o kadar Avrupa Birliği de Türkiye'ye o oranda yatırım yapacak. Nitekim Avrupa Birliği'nin en fazla yatırım yaptığı dönem Türkiye'de demokratik reformların ne diyeyim, şahlandığı, şaha kalktığı 2004-2010 arasındadır. Öngörülebilirlik, hukukun üstünlüğü gerçekten çok önemli. Şimdi bize diyebilirler ki ya Avrupa Birliği Suudi Arabistan'la da iş yapıyor. Rusya'yla da iş yapıyor, Çin'le de iş yapıyor. Orada demokrasi yok. Nasıl oluyor? Neden bizimle o zaman iş yapmıyor? Ama burada mesele şu: Rusya'nın zaten doğalgazdan, petrolden kaynaklanan bir parası var. Çin'in öyle kendi ekonomisini zaten güçlendirmiş bir ülke. Suudi Arabistan yine enerji kaynaklarıyla zengin bir ülke olduğu için oralarla iş yapmak o anlamda daha kolay. Halbuki Türkiye'nin en önemli sermayesi ekonomisini öngörülebilir kılmak, şeffaf kılmak. Öngörülebilir derken de bazen işte bu kavramları böyle söylüyoruz, yerli yerine oturtmak bazen zor olabiliyor. Ama bir örnek vereyim. Biz yıllardır dış dünyaya İstanbul'da Atatürk Havalimanı'ndan bağlanıyorduk. Atatürk Havalimanı'na metro yapıldı, işte Marmaray olsun, Avrasya olsun, Atatürk Limanı bir hub olacak şekilde ekstra yollar bağlandı. Ve diyelim ki bir yabancı yatırımcı dedi ki, aa burası bir hub olacak, ben de buraya yatırım yapayım diye düşündüğünü varsayalım. Hadi diyelim ki mesela bir otel yapacak Atatürk Havalimanı'nın yakınına. Sonra birdenbire ne oluyor? Bir bakıyor, aa Atatürk Havalimanı çok kısa bir süre içinde kapanmış, yerine şehrin bambaşka bir yerinde başka bir havalimanı yapılmış. Şimdi o yatırımcı yapmış olduğu yatırımı sıfırlan çarpmış olacak. İşte öngörülebilirlik, hukukun üstünlüğü, şeffaflık bunun için çok önemli. Avrupa Birliği bu nedenle özellikle de demokrasiyi, demokratik bir rejim çerçevesinde işlerini yapmak ister. Ekonomik anlamda da bu Türkiye açısından anlamlı. Bir başka mesele, belki sen ona değinirsin ama demokratik bir ülkenin dış politikası da daha öngörülebilir oluyor. Demokratik bir ülkenin çevresine yaydığı istikrar da daha fazla oluyor. Demokratikleşmeden uzaklaşan ülkeler çevresinde böyle kabadayı hareketler de yapabiliyorlar. Bu nedenle de Avrupa Birliği'nin aslında demokratik bir yönetim biçimini Türkiye'de tercih edeceğini düşünüyorum.
Evet, yani dış politika konusuna bağlayacağım. Belki çok kısa bu ekonomiyle ilgili, çünkü 3 ülke örnek verdin: Rusya, Suudi Arabistan, Çin. Tabii bir de buradaki bu ekonomik ilişkilerle Türkiye-AB arası ekonomik ilişkiler de çok çok farklı. Yani bu ülkelerin çoğuyla tek boyutlu ekonomik ilişkiler var. İşte Rusya ile Suudi Arabistan'da genelde enerji bazlı. Ki Suudi Arabistan'da bu ilişkiler çok azalıyor. Çünkü eskiden enerji bazlı ve işte savunma sanayi bazlıydı ama pek çok AB ülkesi şu anda mesela Suudi Arabistan'a sanayi ürünlerini satmayı yasaklamış durumda. Belçika'da dahil bunların içerisinde. Çin'de ise zaten tüm amaç zaten Çin'deki yatırımı AB'ye veya AB'ye yakın olan ülkelere getirmek. Yani burada yine aslında çok büyük bir fırsat var Türkiye'nin önünde. Eğer Türkiye bu öngörülebilir dediğimiz noktaya getirebilirse kendini demokratik anlamda, bu üretimin batıya doğru kayması sürecinde de çok çok büyük pay alması mümkün. Yani dış politika tarafına gelince de senin dediğin kesinlikle doğru ve şuna bağlamak istiyorum ben. Yunanistan ve Kıbrıslı Rumlara. Yani ben akıl ve yani mantık çerçevesinde hareket etseler aslında Yunanistan ve Kıbrıs Rumların da en çok istemesi gereken şeyin demokratik ve Batı dünyası içinde Batı dünyası ile ilişkileri iyi bir Türkiye olması gerekir. Yani aslında üstelik bu ilişkiler bu kadar gerilmemişken mesela 10 yıl önce ben bir böyle yuvarlak masa toplantısında Yunan bir parlamenterle bir münakaşam olmuştu diyebilirim. İşte hani Türkiye'yi yerden yere vuran, Türkiye ile ilişkiler dondurulsun vesaire, Türkiye'yi Batı dünyasından uzaklaştıralım, NATO'dan atalım, böyle bir fikirle ortaya gelen. Hani orada ona söylediğim de bu olmuştu. Yani bu söylemler aslında bu ülkeler için de iyi değil. Çünkü Türkiye ne kadar aslında Batı'nın parçası olursa, AB'nin parçası olursa, ne kadar demokratik olursa bölgesi içinde o kadar istikrarlı, öngörülebilir bir ülke olur. Yani burada tabii şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Hani AB içerisinde herkes demokratik olmasını ister mi ya da ne nedenlerle ister istemez noktasında. Mesela işte Yunanistan, Rum, Kıbrıs Rum örneğine baktığımız zaman burada da problem mesela işte daha popülist hareket etmesi buradakilerin. Hani çok böyle bir değerler bazında veya kendi çıkarları için bile değil de birazcık daha böyle günü kurtarma yine işte popülist politikalar üzerinden milliyetçi oyları alma vesaire noktasında hareket ediyor. Bu yine bazı AB ülkelerinde daha böyle popülist, biraz daha sağ iktidarların olduğu bazı AB ülkelerinde de böyle söylemler görüyoruz. Ama işte baktığımız zaman yine gelmek istediğim nokta hani AB tek bir ses değil, tek bir yerden de bahsetmiyoruz. Çok farklı ülkeler var, çok farklı siyasi gruplar var ve AB içerisinde farklı kurumlar var. Baktığımız zaman özellikle mesela liberal ve sol ve hatta pek çok hani merkez sağ siyasi parti aslında çok açık bir şekilde Türkiye'nin demokratikleşmesinden yana tavrını aslında 2000'lerde de koymuştu.
Bence koymaya da devam edecektir. Problem ne oluyor? İşte biraz daha popülist sağ partiler, aşırı sağ partiler ve hani Hristiyan Demokrat partilerin bir kısmı. Çünkü bunlar için hani belki çok fazla bir demokrasi öncelik değil veya işte Türkiye'yi uzaklaştırarak ya veya böyle bir söylemle alacakları oylara daha çok odaklanmış durumdalar. O anlamda hani böyle pragmatik hareket eden bence bütün aktörler Türkiye'yi daha demokratik isterler ve eğer zaten yeni bir böyle bir seçimlerden sonra yeni bir hükümetle yeni bir demokrasi hamlesi olursa bence Batı'da, özellikle Avrupa'da çok çok büyük de bir ilgi görecektir diye düşünüyorum. Bu hani pek çok dinamiği değiştirebilecek bir durum yaşamak mümkün olabilir.
Şimdi önümüzdeki dönemde çokça Gümrük Birliği'nin yenilenmesini tekrar konuşuyor olabiliriz. Gümrük Birliği'nin de aslında bir demokratik boyutu var. Sadece ticari, ekonomik olarak bakmamamız gerekiyor. Eğer Gümrük Birliği'nin yenilenmesi söz konusu olursa onun en önemli parçalarından bir tanesi de kamu ihaleleri olacak. Avrupa Birliği kamu ihalelerinde şeffaflık istiyor. Şimdi ben gelmeden baktım. Kamu ihale yasası 16 yılda 190 kez falan değişmiş. En son Nisan'da bir değişiklik yapılmış, 192. değişiklik. Şimdi kamu ihalelerinde bu kadar çok değişiklik yapan bir ülkeye hiçbir yatırımcı açıkçası gelmek istemez deyip ekonomik notumu burada noktalayayım. Ben son bir şey söylemek istiyorum ama elbette ki Avrupa Birliği'nde nüfusu Müslüman olan bir Türkiye'nin DNA'ları gereği, yani İslam dininin geçerli olmasından dolayı da hani demokratik bir rejime hiçbir zaman kavuşamayacağı şeklinde de Avrupa'da bir ön yargı var. Ben bunu kabul etmiyorum. Halkının çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede pekala demokratik bir rejimle yönetilebilir. Türkiye'nin ben bunu başaracağını da düşünüyorum ve Türkiye'nin bunu başarmasının dünyadaki bütün diğer nüfusu Müslüman olan ülkeler, Orta Doğu için de çok önemli bir örnek oluşturacağını, bunu yapabileceğini düşünüyorum deyip programı bu noktada noktalayalım diyorum. Önümüzdeki dönem yeniden Avrupa programında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi demokratik bir ülke olarak gördüğünü düşünmüyorum. Çünkü şahsen hem benim fikrim hem de Türkiye Cumhuriyeti'ndeki birçok vatandaşın fikri olarak Türkiye'de demokrasi şu anda hiç iyi durumda değil ve yani hem Türkiye'deki birçok vatandaş hem de Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'yi demokratik bir ülke olarak görmüyorlar bence.
Bence Avrupa Birliği Türkiye'nin demokratik olmasını tabii ki ister. Çünkü hem Avrupa Birliği'ne komşu bir ülke, jeopolitik konum olarak gerçekten Avrupa'ya yakın Türkiye. O yüzden çıkarların uyuşması için demokratik bir ülke olması Türkiye'nin Avrupa'nın işine de gelir elbette.
Ben Avrupa'nın demokrasi talebini açıkçası çok haklı buluyorum. Ne kadar samimi olur, olmaz tartışılır ama ben Avrupa'nın hani bizim böyle kötülüğümüze böyle bile bile böyle "Aa, Türkiye kötü olsun, Türkiye şey olsun" ya da bizi kıskandığı için falan böyle kötülüğümüzü düşündüğünü düşünmüyorum. Aksine yani böyle insan hakları çok gözettiği için ya da insan hakları için yatıp kalktığı için de böyle bir demokrasi talebinde bulunduğunu düşünmüyorum. Sadece Türkiye vazgeçilmez bir partneri Avrupa Birliği'nin ve bundan dolayı da yani Türkiye ile daha stabil ve daha güvenilir ilişkiler kurmak istediklerinden dolayı böyle bir demokrasi talebinde bulunuyorlar. Ve şu anda da zaten Türk gençleri olarak biz de yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yeterince demokratik bir ülke olduğunu düşünmüyoruz. Öncelikle sadece seçimler falan filan değil, adaletsizlik, hukuksuzluk var ülkemizde ve yeterince ifade özgürlüğü olduğunu düşünmüyoruz. Yargıda bağımsızlığın yitirildiğini düşünüyoruz ve yargının tamamen siyasallaştığını düşünüyoruz. Bunu zaten HDP'nin kapatılmaya çalışılmasından ya da Selahattin Demirtaş'ın tutuklanmasından ve hazırlanan iddianamelere baktığımız zaman görebiliyoruz. Ya da belediye seçimlerinde işte YSK'nın seçimleri tekrarlaması birkaç sene önce. Bunların dışında da siyasilerin söylemleri, hani eşit vatandaşlık haklarını gözeten bir tarzda olmaması bu söylemlerin ve pek çok insanın ayrımcılığa maruz kalması, pek çok vatandaşın ayrımcılığa maruz kalması demokratik bir şey değil.